Aktif hareket edemiyorlar bildiğiniz gibi. Yani bitki kökünü alıp böyle ayaklarını sürüyüp o çizgi filmlerdeki gibi böyle öcü ağaçlar gibi hareket edemiyor. Onlar çizgi filmlerde olur arkadaşlar. Ağaçlar sizin de günlük hayattan bildiğiniz gibi oldukları yerde dururlar yani. 30 sene geçer, 40 sene geçer, ağaç oradadır. Tabi ağacı alıp oradan söküp başka bir yere dikmek de mümkün. Ağaç söküp dikme makineleri var. Onu kastetmiyorum ben. Ağaçlar kendileri yer değiştiremiyorlar arkadaşlar. Pasif hareket ediyorlar dolayısıyla. Yani aktif bir yer değişimi söz konusu değil. Bitkiler arkadaşlar belli bir uyartıya, kimyasal, fiziksel uyartılara cevap verirler. Ve bu uyartının yönüne bağlı veya bağlı olmadan hormonların etkisiyle, özellikle de oksinin etkisiyle arkadaşlar değişik hareketler yapıyorlar. Uyartılara pozitif veya negatif yönde tepki oluştururlar. Yani uyartıya doğru tepki gösterdiklerinde arkadaşlar ne oluyor bu? Pozitif oluyor arkadaşlar. Uyartının tersine doğru gösterdikleri zaman negatif oluyor. Bu hareketlere biz irkilme hareketleri diyoruz. Hareket uyarana doğru ise pozitif, uyaranın tersi yönünde ise negatif. Bu ayrım önemli bir ayrım arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bu hareket çeşitlerinden tropizma, yönelim hareketini inceliyoruz. Bu hareketimizde arkadaşlar uyarının yönüne bağlı olan bir yönelme hareketi bu. Uyarının çeşidine göre adları değişebiliyor. Mesela ışığa doğru yönelme olunca ışık hani foto olarak, hani fotosentezden de hatırlayın. Buna biz fototropizma diyoruz. İşte ışığın geldiği yönün tersine yönelince negatif fototropizma, ışığa doğruysa pozitif fototropizma denilir. Pozitif geotropizma arkadaşlar olarak adlandırılır. Gövdenin yer çekiminin zıttına büyümesine de negatif geotropizma deniyor. Köklerin suya doğru yönelimine de biz hidrotropizma diyoruz. Zaten şekilde gördüğünüz gibi fototropizma ve kökün fototropizmaya etkisi bakın. Kök ne yapmış arkadaşlar? Işığın tersine doğru yol alırken, yönelirken gövde ne yapıyor arkadaşlar? Işığa doğru yöneliyor. Çünkü ışık biliyorsunuz bitki için istenen bir faktör. Fakat kökte ihtiyaç olmadığı için arkadaşlar ışığa tersine doğru bir yönelim söz konusu. Göçüm hareketi nedir? Göçüm hareketi uyarının yönüne bağlı olan göçüm yer değiştirme hareketidir. Bir hücrelilerde ve bağımsız organizmalarda görülen bir hareket çeşidi. Bir havuzda ışıklı bölgede alg ve öglenaların daha fazla olması taksi hareketiyle oluyor arkadaşlar. Bu durum pozitif fototaksi veya negatif fototaksi olarak adlandırılabiliyor. Alglerin kirli sudan uzaklaşması negatif kemotaksiye örnek arkadaşlar. Yani uyarının yönüne bağlı olarak yer değiştirme hareketi, bu aktif bir şeydir arkadaşlar. Yani aktif olarak yer değiştirmektir. Özellikle diyor bir hücrelilerde ve bağımsız organizmalarda görülür. Yani bitkide göçüm hareketi diye bir şey arkadaşlar söz konusu olamaz. Bitki yani kökünü alıp çıkıp topraktan bir yere gidemez. Dolayısıyla taksi hareketleri özellikle bir hücrelilerde ve bağımsız organizmalarda görülen bir hareket.
Nasti, ırganım hareketi arkadaşlar uyarının yönüne bağlı olmayan irkilme hareketidir. Turgor basıncı ile olan açılıp kapanma hareketleridir. Örneğin akşam sefası bitkisinin ışıksız ortamda açılması fotonastidir. Küstüm otunun dokununca kapanışı arkadaşlar titreşime duyarlı sismonasti. Böcekçil bitkilerin kapan yaprağının hareket etmesi tigmonastidir. Uyarının yönü önemli olmadığı için pozitif ve negatif olarak adlandırılmamaktadır.